Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün Zeytinburnu açısından önemli bir gün ve aldığımız karar Zeytinburnu açısından çok önemli bir karar. Uzun süren bir çalışma sonrası kentsel dönüşüm için hazırlanan e, plan notlarımızı inşallah bugün yeniden düzenliyoruz ve Zeytinburnu'nda kentsel dönüşümü daha da hızlandıracak ve önünü açacak bir e, çalışma yaptığımızı ve bunu kamuoyuyla paylaşarak, bu karara bağlayarak Zeytinburnu'nda e, kentsel dönüşümün e, tekrar hız kazanması için e, hayırlara vesile olmasını diliyorum inşallah. E, mevcut şartlara göre kentsel dönüşümün önünde ne tür engeller var? E, yaklaşık bir buçuk yıllık bir süreçte bunun çalışması yapıldı. Bütün aksayan, şikayet konusu olan hususlar tek tek not edilerek bunlara karşılık nasıl bir çözüm önerisi sunulabilir, nasıl bir çözüm üretilebilir, bunlar konuşuldu. Daha sonrasında da bu hazırlanan çalışma hem il, meclis üyesi arkadaşlarımızla hem de imar komisyonumuzda detaylı bir şekilde e, konuşuldu. Öneriler, eleştiriler alındı ve tekrar üzerinden bir değerlendirme yapılarak, eleştiriler doğrultusunda tekrar bir değerlendirme yapılarak bugünkü son halini almış oldu. Yapılan bu çalışma için öncelikle Belediye Başkanımız Sayın Ömer Arısoy'a, belediyemizin ilgili birim çalışanlarına, İmar Komisyonu ve Kentsel Dönüşüm Komisyonu üyelerimize ve meclisimize teşekkür ediyoruz. Yani gerçekten bu önemli çalışmaya e, ciddi anlamda katkı verdi. Meclis üyelerimiz de katkı verdi. Salı günü öğleden sonra toplandık. dört saat süren bir toplantı yaptık. Devamında tekrar e, belediyede ilgili bürokrat arkadaşlar ve başkanımızla birlikte eleştirileri değerlendirerek metni e, eleştiriler doğrultusunda da yapılabilecek olan düzeltmeleri de yaparak son haline getirmiş olduk. Zeytinburnumuz için özellikle öncelikle hayırlı olsun diyorum. Tabii biz burada kararı verdikten sonra bunun bir de büyükşehir e, süreci var. E, bu süreç de tarafımızca takip edilecek. İnşallah Büyükşehir Belediye Meclisi'nden de geçmesi, hızlıca geçmesi için gerekli çabayı göstereceğiz. Ve Büyükşehir Meclisi'nden geçtikten sonra, Başkan, Büyükşehir Belediye Başkanı da onayladıktan sonra e, bu kamuoyuyla paylaşılacak. Belediye Başkanımız da o zaman daha detaylı açıklamayı yapacaktır inşallah.
İmzalama.
Şimdi tabii burada meclis üyesi arkadaşlarımızın bazı konuşmaları oldu, eleştirileri de oldu. Şimdi bütün kamuoyunun şu hususu dikkatine sunmak istiyorum. Yani İsmail Bey herhalde grup adına açıklamayı yaptı. Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak biz buna destek veriyoruz ve oy birliğiyle geçeceğini söylüyoruz dediler. Ancak ben Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyesi arkadaşlarımızdan konuşanları dinlediğimizde e, yani buradaki yapılan şeyin olumlu tarafları değil de raporda da olmayan, plan notlarında da olmayan bir takım vehimlerle olumsuz şeyler söylendiğini görüyorum. Yani bunlar bu plan notlarında bu eleştirdiği şeylerle ilgili herhangi bir husus yok. Yani o şeyler, ya bu acaba şöyle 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 bir kötülük buradan çıkabilir mi vehminden oluşmuş olan şeyler. Yani hem olumlu oy verilip hem de bu kadar olumsuz şey söylenmesi meseleyle ilgili, yani bu neyle ifade edilir onu ben açıkçası kelimeye dökemedim. Şimdi daha da ilginç bir durum var. Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyesi, İmar Komisyonu'ndaki meclis üyesi rapora imza atmıyor. Yani şu an itibariyle raporu imzalamış değil. İmzalandı mı? Hayır. Yani şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'ni temsilen İmar Komisyonu'nda bulunan arkadaşımız bu raporu imzalamış değil. Kendisi de buradaydı. Az önce eleştirilerini de yaptı. Şu anda da herhalde olumsuz oy vermemek için dışarı çıktı. Ya bu çok ilginç bir durum. Yani bu siyaseten değerlendirilmesi gereken, kamuoyunun bunu görmesi gerekiyor. Ben bunu kamuoyuna takdim etmem gerekiyor bu tabloyu. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu duruma bir açıklama getirmesi gerekiyor. Yani İmar Komisyonu üyesi, Cumhuriyet Halk Partisi'ni temsil eden üye rapora imza atmıyor, raporla ilgili eleştiriler yapıyor, konuyla ilgili eleştiriler yapıyor ve Cumhuriyet Halk Partisi oy birliğiyle bu rapora evet diyor. Ama o üye meclisi terk ediyor oylama öncesi. Yani bunun kamuoyu tarafından görülmesi ve bu siyasi popülizm söylemlerinin işi nereye kadar götürdüğünün de bir göstergesi olması açısından kamuoyunun dikkatine takdimle sunuyorum. Şimdi bu kadar eleştiri oldu, bu eleştirilere bir şey söylemeyecek misiniz denebilir. İmar Komisyonu Başkanımız da kısmen bahsetti. Ben şimdi bunlarla ilgili birkaç hususa temas etmek istiyorum. Şimdi kamu binalarının yerlerinin e, değiştirilebileceğinden bahsetti. Orada yani plan notlarında çok açık ve net yazıyor. İlgili kamu kurumunun onayıyla Yani herhangi bir kamu kurumu kendi aleyhine olan bir değişikliğe onay verir mi? Vermez. Yani kamu kurumu kendisi bunu istiyor ve onaylıyorsa bunu değiştirebiliriz diyoruz.
Yok evet, niye, niye konuşuyorsun acaba ya?
Bundan daha doğal ne olabilir ki? Bir kamu kurumu plan adasındaki e, bina yerinin başka bir yere alınmasını onaylıyor ve bunu destekliyor ve istiyorsa bizim bunu yapmamızdan daha doğal ne olabilir ki?
C H P oy vermesin istiyor.
Bunda eleştirecek ne var? İkinci konu, imar hakkı olmayan parsele imar hakkı veriliyor ve diyor. Şimdi arkadaşlar ben hukukçuyum. Yani e, bir parsel maliki düşünün.
Abi hiç cevap vermesin. Zaten konuşmamız hataydı.
Parseli
Aynı şey konuşuyoruz.
Değerli arkadaşlar.
Şimdi adama koz veriyoruz, konuşuyor.
parseli yeşil alan olarak işaretlemişsiniz ya da yol olarak işaretlemişsiniz. Kişinin mülkiyet hakkı var. otuz senedir buraya inşaat yapamıyor. Burayı kamulaştırmıyorsunuz da vatandaşın malı orada, imarda burası yol alanında kalıyor diye bekliyor. Kamulaştır, kamulaştıramıyorum. Niye? İlgili kurum benim bütçem müsait değil ya da şu anda burada böyle bir yatırım düşünmüyorum diyor. E o zaman kaldır kardeşim, kişinin mülkiyet hakkındaki imar kısıtlamasını kaldır. Kaldıramıyorum çünkü ileride ihtiyaç doğabilir diyor. E biz de diyoruz ki kardeşim senin bu malının e, imar hakkını sen burada değil de başka bir yerde kullanabilirsin diyoruz. Böylece hem idareyi bir kamulaştırma yükünden, kamulaştırma masrafı yükünden kurtarıyoruz. Hem de orada o kamu hizmetinin yapılmasını sağlıyoruz. Bunda eleştirilecek ne var? Eleştiriyor. Bundan dolayı ben evet oyu vermedim diyor. Düşünebiliyor musunuz? Yani buradaki en doğal, bunun için teşekkür edilebilir. Bu güzel çözüm için teşekkür edilebilir. Bu belki de Türkiye'de ilk defa böyle güzel bir çözüm bulunuyor. Yani kamusal alanda kalan bir parselin malikinin oradaki imar hakkının imar yapılaşması yapılabilecek bir alana taşınması, o yerin de kamulaştırma amacıyla kullanılabilmesi. Şimdi niye açıyorsunuz bu konuları diyor Asım Bey, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Anayasa Mahkemesi'ne altı bin üç yüz altı sayılı yasa ile ilgili müracaat hakkından bahsetti. Konuyla çok doğrudan alakası müracaat hakkından bahsetti. Konuyla çok doğrudan alakası yok ama bahsedildi, mecburen cevap vermemiz gerekiyor ve bahis bundan dolayı açılıyor. Yani niye arkadaşlar Cumhuriyet Halk Partisi'ne sataşıyorsunuz dediğinde bunu açıklamak için söylüyorum. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi altı bin üç yüz altı sayılı riskli yapıların dönüştürülmesiyle ilgili yasayı iptal için Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu. Bakın altı bin üç yüz altı sayılı yasa
Değerli meclis üyelerimiz, lütfen hatibin... Evet başkanım, buyurun.
altı bin üç yüz altı sayılı yasa Türkiye'de kentsel dönüşüm, riskli yapıların yıkılıp yenilenmesi konusunda bir devrim yasasıdır. Gerçekten çok önemli bir yasadır. Ve bu yasa çıkartılırken eleştiri konusu oldu. Cumhuriyet Halk Partisi bu konuyu eleştirdi. Ve tümünün iptali için Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu. Allah'tan Anayasa Mahkemesi bu konuyla ilgili e, kısmi bir iptal yaptı. Peki iptal edilen hüküm neydi? Şu anda kentsel dönüşümün önünü tıkayan en önemli konulardan birisi.
Sayın Başkanım, demin müdahale ettiniz. Avukat Asım Bey'in konuşmasına müdahale ettiniz.
İsmail,
Bu konuyla ne alakası var diye. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu.
İsmail Bey, bir dakika. Ya bir dakika arkadaşlar.
Allah Allah, öyle şey mi olur ya?
Ya ben bu meclisi... Ya bir dakika arkadaşlar ya.
Başkanın söylediğini tekrarlıyor.
Değerli arkadaşlar. Bir dakika. Ya Ali Bey. Rica ediyorum. İsmail Bey, tam Cumhuriyet Halk Partisi grubuna bir saat söz verdim. Orada söylememin nedeni şu. Bu pozisyona gelmesin diye, yani raporla, rapor içeriğiyle ilgili kentsel dönüşüm kanunu başka bir gün gündem dışı konuşup değerlendirebiliriz. Ama raporun dışına çıkıldığında işte bu şekilde diğer grupta Muhammed Bey, Muhammed Bey şu anda rapora cevap veriyor.
Yani Muhammed Bey'in de raporun dışına çıktığını kabul ediyorsunuz.
Başka çaresi yok çünkü.
Başkanım.
Ya değerli
Cevap
ya Düzgün Bey lütfen.
Raporla ne alakası var Allah'ın
Düzgün Bey lütfen, Muhammed Bey buyurun.
Başkanım.
Değerli, değerli arkadaşlar,
Ben arkadaşlar ben baştan bunun niye girdiğimi bu konuyu açıkladım. Asım Bey konuşurken bırakın konuşsun diyordu arkadaşlar.
Gelsin müdahale o zaman. Ne diyor?
Şimdi Asım Bey'in konuştuklarına cevap verilirken ne alakası var deniyor.
Peki soruyor musunuz ben niye girdim? Ben niye girdim?
değerli
Geçen
Evet.
üyelerimiz lütfen.
toplantıyı bir hatırlayın bakalım.
Asım Bey siz,
Ee, rahatsız olmayın
Alakası var mıydı geçen toplantıda?
Muhammed Bey bir saniye.
arkadaşlar.
Asım Bey on dakika verdim, ben sizi kesmedim, sadece uyarıda bulundum. Ya bir meclis başkanının uyarıda bulunması kadar doğal bir şey yok. Ben Muhammed Bey'e de bulunuyorum, hepinize bulunuyorum. Bu benim işim.
Şu anda Muhammed Bey'i uyardınız mı?
Çünkü ya Muhammed Bey daha dokuz dakika konuştu.
Uyarı mı kabul ediyorum? Konuşsun ya.
Yani o,
Raporla ilgili bir saat konuşsun.
Bana üçüncü dakikada müdahale ettiniz.
hayır. Ya siz Muhammed Bey'le...
Başkanım, başkanım bırakın siz bu oyuna gelmeyin. Kendi aralarında bir kargaşa başladı.
Hayır ben gelmiyorum öyle da.
Kendi aralarındaki kargaşayı bu şekilde kapatamazlar.
Evet.
O kargaşayı
Değerli meclis üyelerimiz.
Bir kişi müdahale ediyor.
neyse. Şimdi şimdi
Evet Muhammed Bey. Buyurun.
altı bin üç yüz altı sayılı yasanın Cumhuriyet Halk Partisi'nin müracaatı üzerine Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edilen hükmü şu. Kentsel dönüşümde eğer bir bina riskli bina ise ve riskli bina raporu alınmış ise bu riskli bina raporuna karşı idare mahkemesine dava açıldığında yürütmeyi durdurma kararı verilmesin şeklinde bir madde vardı.
Onda kabahat yok ki. O ona ben sana altı yüze kadar. Niye? Niye? Ne? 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 Ben neyi söylüyordum ya?
Bu madde iptal edildi.
Ben burada ben bir şey demedim ki.
Yani şu andaki durumda kentsel dönüşüm amacı riskli bir bina var, yıkılma tehlikesi var.
O arkadan gitti ona danıştı. Yolda gördüm.
Karot aldınız, risklidir dediniz, binayı yıkmak için tebligat yaptınız.
Ya ne diyorsun sen ya? Ben ne diyorum ya?
Kişi gitti, dava açtı, yürütmeyi durdurma kararı verilebiliyor bu iptal sebebiyle. Ve ondan sonra binanın yıkılmasını bekleyin Anayasa İdare Mahkemesi karar verinceye kadar.
Ya seyret ya sen
Yani sağladıkları, müracaat sonucunda sağladıkları milletimize kazanım, o iptal eden hüküm diye bahsettiği hüküm de budur.
her işin yarım ya. Her işin yarım. Ben sana sana bir
Ee, buradan da kamuoyuna bunu bildirelim. Yani bir bina riskli, yıkılma tehlikesi var, acilen yıkılması gerekiyor ama Cumhuriyet Halk Partisi müracaatı üzerine İdare Mahkemesi yürütmeyi durdurma kararı verirse yıkamazsına döndü iş. Birincisi bu.
Evet başkanım, raporu verelim, toparlayalım.
İki, bu yasa ne getiriyordu? Bakın, yirmi yıldır hiçbir şey yapılmadı diyor ya. Yani biz bunu defalarca burada anlattık. Bütün kamu binaları tekrar elden geçirilmiş ve depreme dayanıklı hale getirilmiştir. Ya yıkılıp yeniden yapılmıştır ya da takviye yapılması gerekenler takviye yapılmıştır.
Ben Zeytinburnu'nda.
Bütün kamusal alanlardaki yapılar, yani köprüler, viyadükler tamamı elden geçirilmiştir. altı bin üç yüz altı sayılı yasayla vergi muafiyeti, harç muafiyeti sağlanmış. Yani parsellerin birleştirilmesi, ayrılması, kat irtifakı kurulması, kat mülkiyetine geçilmesi, bütün bu şeylerin imkanları, reysen yapılma imkanları sağlanmış. Mutabakat sağlanamıyorsa, üçte iki mutabakat sağlandıysa geriye kalan kısmı mutabakata katılmayanların e, hissesinin diğer hissedarlar tarafından, yani dışarıdan birisi tarafından da değil, diğer hissedarlar tarafından satın alınma hakkı sağlanmıştır. Yani bunlar çok önemli devrim niteliğindeki hükümlerdir. Bu hükümlerin de iptali için müracaat edildi. Ama Allah'tan Anayasa Mahkemesi iptal etmedi. Şimdi arkadaşlarımız bu yapılan şeyle ilgili teşekkür ediyorlar. Teşekkürü bürokratlara yapıyorlar. Arkadaşlar, belediyeyi belediye başkanı yönetiyor. Bu tamamen belediye başkanımızın şeyi.
Teşekkür ettim. Allah'tan kork ya. Allah Allah.
Belediye başkanlığı da yaptı Muhammed
İsmail Bey, İsmail Bey bunu
Ya değerli arkadaşlar,
Bey, dinlemiyorsunuz galiba.
Allah'tan kork ya.
Ama dinlemiyor Sayın Başkan yani.
şimdi siz
Belediye başkanı da söyledi.
ya bir dakika söz verildi, cevap verirsiniz ya, dinleyin.
arkadaşlarımızın konuştuklarına söylüyorum. İsmail Bey teşekkür etti. Biz de kendilerine teşekkür ediyoruz. Katkılarından dolayı da teşekkür ediyoruz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün bu eleştirilere, kendi içerisindeki bu anlaşmazlıklarına rağmen grup olarak bu plan değişiklik notlarına destek vermelerinden çok mutluyuz, çok memnunuz. Kendilerine de çok teşekkür ediyoruz.
Yani hepsi zaten.
Bu kadar dolu dolu bir teşekkür kendilerine.
Ya ben de Muhammed için çok teşekkür
Şimdi
Sen konuş.
ederim.
Selamettin Bey,
Buyur abi.
Çok dolu bir teşekkür oldu.
şimdi
Açıkça söylüyorum.
Bodrum katlarla ilgili bahsetti. Yani gönlümüz aslında bodrum katta ikamet edilmesine razı değil. Yani ben de şahsen biz AK Parti grubu olarak da vatandaşlarımızın bodrum katta iskan edilmesini çok böyle insani bulmuyoruz. Ama Zeytinburnu'nda bir mecburiyet var. Biz bodrum katı yukarıya bir kat şeklinde verelim şeklindeydi bu teklif. Ama dendi ki bodrumlarda mevcut bir yapılaşma şeyi var. Bundan dolayı bodrum kattaki iskanı yasaklamayalım dendi ve bunun üzerine değişiklik yaptık. Bu eleştiri üzerine değişiklik yaptık. Tercih hakkı verdik. İsteyen bodrum katını bir üst katla e, ters dubleks yapabilsin. İster dükkan, ister e, konut ve bunun karşılığı olarak e, çatı arası piyesi tam kat olarak yapabilsin. İsteyen de bodrumu yapsın, bodrum katı müstakil bağımsız bölüm olarak yapsın, yukarıya da eski sistem gibi çatı arası piyesi yapabilsin şeklinde dönüştürdük. Yani buradaki tercih tamamen vatandaşın kendine bağlı. Durumuna hangisi uyuyor, hangisi işine geliyor, hangisi üzerinde mutabakat sağladılarsa bunu yapabileceklerdir.
Evet Muhammed Bey.
Netice olarak e, burada e, bu mutabakatın sağlanması ve böyle bir güzel çalışmanın ortaya çıkmasından dolayı ben tekrar belediye başkanımıza, meclis üyesi arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Zeytinburnu için hayırlı olsun diyorum. Teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. Şimdi değerli arkadaşım İsmail Bey size vereceğim. Yalnız rica